Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir baklava tarifiyle geldim. Yapımı oldukça pratik. Bana çok pratik geliyor. Baklavadan daha pratik geliyor. Çünkü hamuru çok rahat bir şekilde açılıyor ve herkesin de kolaylıkla yapabileceğini düşünüyorum. Tam ölçülü garantili bir tariftir. İster bayrama, ister misafirlerinize, ister kendinize gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Hadi gelin sizleri fazla bekletmeden mekik baklavamızın yapımına başlayalım. 1 çay bardağı ılık süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurta, 1 yemek kaşığı sirke, 1 fiske tuz, hepsini iyice karıştırıyorum. Bu tarif için ortalama 3 su bardağı kadar un kullanıyorum ama lütfen unu ilave ederken çok sert olmayacak bir hamur yapmaya dikkat edin. Çünkü bazen unun kalitesine, markasına göre miktarı da az da olsa değişebiliyor. Bu yüzden işimizi riske atmadan unu azar azar ilave edip yoğurmakta her zaman fayda var. Siz sormadan ben hemen belirteyim, bu tarifimizde kabartma tozu yok. Özellikle tezgahın üzerinde de biraz daha yoğurmaya devam ediyorum. Olabildiğince pürüzsüz güzel bir hamur oldu. Kıvamını da şöyle yakından göstereyim sizlere. Bakın çok güzel bir hamur oldu. 5 eşit parçaya kesiyorum. Eğer açacağınız alan çok büyük değilse masa veya tezgah 6 eşit parçaya da kesebilirsiniz. Hepsini hazırladıktan sonra un serpiştirdiğim veya nişasta da serpiştirebilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Tabağa aralıklı olacak şekilde yerleştiriyorum. Üzerini streç film ile kapattım. Üzerini kapattıktan sonra ortalama bir 45 dakika kadar dinlendirdim. Eğer vaktiniz kısıtlıysa 20 dakikada dinlendirebilirsiniz. Ama bu dinlendirme kısmı hamurun rahat açılabilmesi için çok önemli. Üzeri için 125 gram veya 150 gram da olabilir. Tereyağını eritiyorum. Üzerinde biriken köpükleri ve dibinde biriken tortusunu alırsanız tatlınız çok daha iyi olacaktır. Ben mutlaka üzerinde biriken beyaz tortusunu alırım. Bu tatlınızın üzerinin kara kara görünmesine sebep oluyor. Eğer alırsanız tatlınız daha parlak ve güzel görünecektir. Bezeler dinlendikten sonra tezgaha biraz nişasta serpiştiriyorum. Bu arada buğday nişastası kullandım ama mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Hiçbir sorun olmuyor. Önce merdane ile sonra oklavayla büyütebildiğim kadar büyütüyorum. Ne kadar ince yaparsanız o kadar iyi. Çok hafif küçük küçük yırtılmalar olabilir, sorun değil. Ama önemli olan hamurunuzun mümkün olduğunca ince olması.
Mutlaka arada üzerine de çok hafif nişasta serpiştirin ki yapışmalar olmasın. En son açma işleminde ince olduğunuzu düşündüğünüzde oklavaya sarıp elinizle büzüştürün ve dikkatli bir şekilde açın. Bu şekilde daha da buruşuk bir görüntüsü olmuş olacaktır. Üzerine ben bolca Antep fıstığı kullandım. Ama isteğe bağlı olarak ceviz, fındık da kullanabilirsiniz. Ve biraz da kaymak yerleştirdim. Her iki kenarını üzerine kapattıktan sonra uçlarını elimle sıkıştırıyorum. Gördüğünüz gibi fiyonk gibi bir görüntüsü oluyor. Tabii uç kısımlarını iyice bir sıkıştırmak gerekiyor. Bunları güzelce kapattıktan sonra bir bıçak yardımıyla sıkıştırdığım kısımdan parçalara kesiyorum. Bu sayede görüntüsü ortaya çıkmış olacaktır. Ben bu kısımda hamur kesme aparatı ile kestim ama bıçakla hiç fark etmiyor. Zaten sonraki aşamalarda bıçak kullanacağım. Kestiğiniz hamurları ters çevirin. Elinizle her iki kenarını iyice bir sıkıştırın. Tam böyle bayram şekerine dönüyor zaten. Muhteşem bir sunumu var. İnanın ben bu tatlıya bayılıyorum. Uç kısımlarını elimle iyice sıkıştırdıktan sonra fırın tepsisine yerleştiriyorum. Tepsiyi önceden yağlamanıza gerek yok. Ben yuvarlak bir fırın tepsisi kullandım ama dikdörtgen, kare veya borcamda da aynı şekilde yapabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Diğer yufkalarımı da aynı şekilde, daha doğrusu bezelerimi de aynı şekilde açmaya devam ediyorum. Üzerine mutlaka nişasta serpiştiriyorum. Normalde eğer isterseniz direkt oklavayla da açabilirsiniz ama ben önce merdane ile incelttiğimde daha büyük kolaylık oluyor. Hangisi artık kolayınıza geliyorsa. Yufkayı iyice incelttikten sonra son bir kez oklavaya sarıyorum. Çok aşırı sıkmadan hafifçe büzüştürüyorum. Kenarında takılmalar olabilir. Hiç sorun değil. Çünkü zaten kenarını üzerine kapatıyoruz. Uç kısımlarından ortaya doğru büzüştürdükten sonra kenarından kesmiş olduğumuz parçaları da üzerine alabilirsiniz. Tekrar antep fıstığı ile dolduruyorum. Tabi aralıklı olacak şekilde. Üzerine de kaymak yerleştiriyorum. Her videomda olduğu gibi tarifimi tam da bu kısma kadar izlediyseniz küçük dahi olsa bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok kıymetli, altın değerinde. Şimdiden yorum ve beğeni yapacak olan herkese de çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz de hemen şimdi abone olabilirsiniz. Kenardaki zil işaretine basarsanız da paylaştığım tariflerden anında haberdar olursunuz. Bu sayede herkesten önce tariflerimi izlemiş olacaksınız. Tabi sadece YouTube'dan değil, eğer isterseniz Facebook'tan, Instagram'dan, hatta TikTok'tan bile hayalimdeki yemekler olarak takip alabilirsiniz.
Hamurun kenarlarını üzerine kapattıktan sonra boşluk olan kısımlarını iyice sıkıştırdım ve bir bıçak yardımıyla kesiyorum. Ters çevirdikten sonra da şeklini veriyorum. Tatlılarımın hepsinin uç kısmını iyice sıkıştırarak tepsiye yerleştiriyorum. Bu arada hangi baklavayı yaparsanız yapın, mutlaka ama mutlaka camın, pencerenin, kapının kapalı olmasına önem gösterin. Eğer açık olursa ceryan yapar ve kurumasına sebep olur. Bu yüzden mümkün olabildiğince pencerelerinizi açmayın tatlıyı yapıp bitirene kadar. Tatlımın güzelliğine bakar mısınız? Hepsi birbirinden güzel oldu. Son mekik tatlısını da tepsiye yerleştirdim. Üzeri için tereyağını eritmiştik zaten. Bir su bardağı kadar da sıvı yağ ilave edip yine üzerinde biriken tortusunu alıyorum. Soğuduktan sonra bu tortu daha da üstüne çıkmış oluyor. Bir fırça yardımıyla tatlının her tarafına gelecek şekilde bütün yağı üzerine gezdirelim. Tatlımızı önceden ısıtmış olduğum 190 derece fırında alt üst ayarda fansız olarak pişirmeye gönderiyorum. Tatlımı fırına gönderdiğim gibi hemen şerbetini hazırlamaya başlıyorum. Şerbeti için 3,5 su bardağı toz şeker, 3,5 su bardağı suyu tencereye aldım. İyice karıştırdıktan sonra üzerine çeyrek limonu önce suyunu sonra kabuğuyla birlikte içerisine attım. Ortalama 20 dakika ara ara yüksek ateşte, ara ara orta ateşte kaynattım. Koyu bir kıvamda olması gerekiyor. Baklava şerbetinin kıvamında olması lazım. Maalesef o kısmı çekmeyi unutmuşum. Şerbet hala ocakta kaynıyor. Ben tatlımı fırından çıkardım. Bu tarifte hem tatlı sıcak hem de şerbet sıcak. Her tarifin şerbeti farklı oluyor. Bunun özelliği ikisinin de sıcak olması. Aynı baklavacılarda gördüğünüz tatlılar gibi oluyor. Tatlımız şerbetini çektikten ve soğuduktan sonra servis yapabilirsiniz. Çok lezzetli ve çok güzel bir tariftir. Sunumu da muhteşem oluyor. Kesinlikle bu tarifimizi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Ayrıca yaptıktan sonra direkt derin dondurucuya da kaldırabilirsiniz. Çıtırlığından asla hiçbir şey kaybetmiyor. Hemen sizler için de servise alıyorum. İçinin ne kadar güzel göründüğünü de yakından göstermek için. İnşallah sıkılmadan izlemişsinizdir. Elimden geldiğince pratik bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bakın hemen şöyle bir çatal yardımıyla da içinin ne kadar güzel göründüğünü göstereyim. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.